Hadi şimdi yapacağız. Ama ağrı falan hissedersen haber ver lütfen, olur mu? Yani herhangi birinde bir ağrı hissedecek olursan haber ver. Yani öyle çok ciddi bir ağrı hissetmezsin ama bir yerinde altında üstünde minik bir sızı hissettin, söyle bize yani.
Hiçbir şey hissetmemem gerekiyor değil mi?
Ya çok küçücük bir şeyden bir şey olmaz. Ama canını acıtan, seni rahatsız eden bir ağrıda lütfen haber ver. Evet, yine bir kepçe kulak ameliyatıyla karşınızdayız. Burada yapacağımız iki, iki kulak arasında asimetri var. Sol kulağı biraz daha açık. Çünkü sol kulağında antelix kıvrımı oluşmamış hastanın. Antelix kıvrımını oluşturacağız. Şöyle yaptığında aslında duruyor. Enteresan. Sonra kendisi tekrar atıyor. Aşağıdan itibaren tamamen bir antelix kıvrımı oluşturacağız. Ağızda tabii ki yaklaştırma sütürlerini atacağız ama sadece antelix kıvrımı oluşturmamız bile kulakta belirgin bir yaklaşmaya sebebiyet verecek. Diğer kulakta da üst kısmında biraz antelix oluşturup yaklaştırma yapacağız. Açıklık şu an böyle. Oldukça fazla ama birazdan düzelecek. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Fatih başlıyorum.
Tamam.
Hastanın kulak kıvrımlarını, oluşmamış olan antelix kıvrımlarını oluşturduk. Şimdi yaklaştırma dikişlerini yapıyoruz. Yaklaştırma dikişlerinden sonra kaldırıp bir bakacağız. Hem kendimiz bakacağız, karşıdan göreceğiz. Hem de hastaya bir göstereceğiz bakalım nasıl diye. Bir beş dakika sonra sanırım o pozisyona geçeceğiz. Şimdi biraz fazla yakın göreceksin tabii.
Hı hı. O zamanla düzelecek zaten.
Güzel oldu ama.
Şimdi sağ kulağının arkadan çek, çektiğin kısımda burası biraz daha yakın duracaktır diğer tarafa nazaran. Şimdi arka görüntü de böyle ol, olacak. Ön görüntü de hemen hemen aynı. Yani böyle yapmamın sebebi burada helix kıvrımı bir tık daha çıkıntılı. Diğer kulak gibi arkadaki görüntüyü eşitlesem bu sefer bu kulağın burası birden buradan biraz daha açık gibi duracak. O yüzden böyle yaptık. Yani öndeki görüntüyü eşitlemeye çalıştık. İlk başlarda şu oluşturduğumuz antelix kıvrımını daha belirgin göreceksin. Sonrasında bu kadar belirgin olmayacak zaten. Güzel oldu. Geçmiş olsun. Şimdi arkayı kapatacağız.
Elinize sağlık hocam.